Rüyada yer yatağı görmek ne anlama gelir? Rüyada yer yatağı görmek misafire işarettir. Küçük bir yer yatağı ise rızık anlamına gelir. Eski yer yatağı geçmişte yaşanan bir olumsuzluğa delalet eder. Eğer yer yatağının üzerinde yorgan görülüyorsa kişinin sıkıntılarından kurtulması için yeni bir kapının açılmasına, müjdeli haberler almaya, maddi darlık çekmeden hayatını sürdürmeye delalet eder. Rüyada yer yatağında yatmak ise nefsine hakim olamayacak olan rüya sahibinin istemeden de olsa bir günaha girmesine, gıybet etmeye işaret eder. Rüyada yer yatağı yapmak ise misafir için yer yatağı yaptığını görmek, insanlara yardım etmeye, hayır işlemeye, sevaplı işler yapmaya delalet eder. Eski bir yer yatağını yaptığını görenlerin maddi durumlarına dikkat etmesi gerektiğine işarettir. Rüyada yer yatağı evine bağlı ailesine aşırı derecede düşkün kimseleri simgeler. Kişinin tek başına mutsuz olduğunu ve her daim ailesiyle vakit geçirmek istediğine, evlense dahi ailesiyle sık sık görüşmek isteğine işaret eder. Sakin ve huzurlu bir hayata duyulan özleme, cana yakın kişilerin dostluğuna duyulan ilgiye de delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.